GÜLÜCÜK, göz kırpma, üzgün surat, dijital dünyanın en renkli dili olan emojiler. Hatta artık günü bile var. Dünya Emoji Günü'nde arkadaşlarımız sokağa çıktı ve herkesin favorisini sordu.
Bugün Dünya Emoji Günü. Nedir favori emojiniz?
Gülen yüz emojisi.
Kalp emojisi sanırım ya, kırmızı kalp.
Kalpli öpücük atan.
Dil çıkaran emoji.
Peki ya sizlerin?
Benim gülen yüz.
Gülen yüzlere, renkli kalplere her geçen gün bir yenisi ekleniyor. Anlamı da kullanımı da kişiden kişiye değişiyor. 85 milyonsa en çok nazardan korkuyor.
Genelde kızgın emojisi.
Niye siz kızgın mısınız?
Evet ya, çok sinirli insanım.
O da duygular da emojiye yansıyor mu?
Emojiye yansıyor tabii. Bir de şu işaret, okey işareti.
Bugün klavyelerin dili, duyguların da simgesi Dünya Emoji Günü. Emojiler kimine göre mesajın daha doğru yorumlanmasını sağlıyor, kimine göre de çok itici bulunuyor. Türkiye'nin favori emojisi ise nazar boncuğu.
Akışkan emoji var ya, onu çok seviyorum.
Eridim bittim ölüyorum mu?
Evet. <laughs> Sıcakta eridim bittim ölüyorum gerçekten.
Benim ağlama emojisi. Ben bütün duygularımı yansıtmak için ağlama emojisini kullanıyorum.
3000'den fazla emoji var. Dünyada en çok kullanılansa sevinç gözyaşları, gülen yüz ve kalp.
GÜLÜCÜK, işte kalpli emoji, bunlar kullanılıyor genelde.
Kalp. Gülen emoji sanırım.
Kimileri için bir gülücük, kimileri için de bir göz kırpma. Peki sokağın ruh halini hangi emojiler anlatıyor?
Kalpli öpücük. Kafasında böyle bir mavi şey var. Melek en çok kullandım, evet.
Sizce emojiler gerçeği yansıtıyor mu, duygularımızı yansıtıyor mu?
Bence kesinlikle yansıtıyor.
Kadınlar erkeklere göre daha çok emoji kullanırken yaş ilerledikçe emoji kullanımı da azalıyor.
Böyle çok beğendiğim şeylere beyaz kalp atıyorum.